Bugün tarih 10-10-2024. Futbolun 10 numaralarını konuşacağız. Yani unutamadığımız 10 numaralar. Kendi tuttuğumuz takımlardan. Yiğit Galatasaraylı biliyorsunuz. Ben Fenerbahçeliyim. Birçoğunu izledin. Casio Lincoln mü, Felipe mi?
Casio Lincoln.
Lincoln mü, Sneijder mi?
Abi Sneijder.
Sneijder mi, Arda Turan mı?
Ha.
Arda Turan mı, Sinem Kobal mı diyorum.
Sneijder diyorum ya.
Sneijder mi, Hacı mi? Karpatları Maradona'sı.
Ya bu soruya Hacı'nın karşısında kim gelirse onu söylersek Allah çarpar.
Evet.
O yüzden her türlü George Hacı. Fenerbahçe soruları geliyor. Bende bayağı bir 10 numara var. Haim Revivo mu? JJ Okocha mı?
JJ Okocha. Kırmızı kramponlarını hatırlıyor musun?
Nijeryalı Ronaldinho tabii.
Evet. Aynen. Ronaldinho'dan daha önce o hareketleri yapıyor.
JJ Okocha mı? Arda Güler mi?
Arda Güler.
Arda Güler mi? Diego mu?
Arda Güler.
Arda Güler mi? Tuncay Şanlı mı?
Tuncay Şanlı ya. Mükemmel bir 10 numaraydı.
Peki efsane soruya geldik.
Evet.
Böyle. Tuncay mı? Alex de Souza mı?
Alex de Souza. Tuncay abi özür dileriz senden. Alex yani.
Hazır mısın?
Ne gelecek acaba?
Kanka Adana mı Urfa? Hayır. Scarlett yok. Hayır.
<laughs>
Metin Oktay mı? Lefter mi?
Yayın bitti burada.